Değerli takip severler, Naturzade Camii'ndeyiz. Evet, kabrin olduğu yer burası. Şimdi caminin içinden girerek göstereceğim yerini size. Evet, İzmir Konak Müftülüğü Naturzade Camisi. Evet, sağdan içeri bismillahirrahmanirrahim giriyoruz. Caminin girişi burası. Burası Naturzade Hazretleri'nin dergahı. Eski dergahı. Caminin atları daha önce de videolarımda söylediğim gibi e, atların bağlandığı ahırlar. Bunlar genelde camilerin hepsi genelde dergah hizmeti görmüş. Burası Naturzade Hazretleri'nin dergahı. Eski dergah şu anda kapalı. Evet. Caminin arkasına da dolaşıyoruz. Evet. Bunun arka tarafı iki çeşmelik yol olmuş oluyor. Spotçuların olduğu yer. Evet, Naturzade Hazretleri'nin kabri şerifi. Hızır Aleyhisselam'ın yoldaşı Naturzade Hazretleri İzmir'de kabri şerifi. Evet, ruhu için masalavat Fatiha inşallah. Esselamu Aleyküm.